Türkiye Cumhurbaşkanlık sistemiyle batıyor mu? Türkiye'nin borcu Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin uygulanmasından beri üç yılda yüzde yüz dokuz arttı. Resmi verilere göre başkanlık sistemine geçiş tarihi olan Haziran iki bin on sekizde merkezi yönetim borcu dokuz yüz altmış dokuz milyar dokuz yüz kırk milyon T L seviyesindeydi. O dönemde Türkiye'nin toplam merkezi yönetim borcunun yüzde kırk ikisi dört yüz dokuz milyar T L döviziydi. Yaklaşık üç yıl sonra Haziran iki bin yirmi bir istatistiklerine baktığımızda toplam Türk devlet borcu iki trilyon yirmi altı milyar sekiz yüz iki milyon liraya yükseldi. Bu borcun yüzde elli sekiz nokta üçü döviz, yüzde kırk bir nokta yedisi Türk lirası cinsinden. Bu borcun bir trilyon seksen iki milyar altı yüz milyon T L'si iç borç, yüz beş nokta iki milyar doları dış borç olarak muhasebeleştirildi.
Erdoğan muhalefetin sesini duyup Cumhurbaşkanlık sistemiyle ülkenin gemisini batmaktan kurtarabilecek mi?